Hacı Veli Taşdöğen cinayetinde şok açıklama.
Arif isimli kişiyle aralarında bir ilişki bulunduğunu kabul ettiği yazılı.
Bu tip bir ilişki, yani evli çiftlerin farklı şekilde ilişkide bulunmaları doğrudan cinayet motivasyonudur.
Ne ilgili?
Ayşe Taşdöğen bu konu hakkında konuşmaktan neden kaçıyor?
Şu anda niye gidiyor sizce?
Ayşe İnkar et.
Ayşe eğer ki Arif'le olan ilişkisi bu cinayetin sebebi değilse niye kaçıyor?
Hacı Veli Taşdöğen cinayetinde çember daralıyor. Birazdan.
Evet, birazdan yine Denizli'ye bağlanacağız. Canlı yayın konuklarımız olacak. Hacı Veli Taşdöğen cinayetiyle ilgili o bağlantı hazırlanmaya çalışılıyor. Ama burada açıklanan her konu, sorduğumuz her soru farklı bir takım bulgulara ulaşmamıza sağladı. Kafamızda olan sorulara yeni sorular eklense de bazı sorular aslında kendiliğinden cevaplanmış oldu desem yanlış söylemiş olur muyum?
Kesinlikle.
Özellikle programımıza katılan kişilerin çelişkili ifadeleri, farklı söylemleri bir süre sonra kendiliğinden ortaya çıkıyor. Biz kimseye burada bir şüpheli, bir suçlu, bir zanlı muamelesi yapmıyoruz. Asla öyle bir tavrımız yok. Ama söz konusu bir cinayetse ve biz bunu ele almışsak her soruyu herkese de sormak zorundayız. Burada özel hayata girmeyi asla istemiyoruz ve Hacı Veli Taşdöğen öldükten sonra kimsenin özel hayatında ne olduğunu da buraya hiç yansıtmadık. Hiç yansıtmadık. Ama dosyayla ilgisi olursa ve bir şeylerin konuşulması gerekirse o zaman belli konularda belki konuşulmak durumunda kalacaktır. Hasan Bey, şimdi gelininiz Ayşe Hanım'ın dün sizi suçlayıcı bir ifadesi vardı. Hasan Bey biliyor ama susuyor diye.
Evet.
Bir kere soracağım size, sonra Ayşe Hanım'ın o ifadelerindeki farklılıkları anlatan görüntülerim var, onu paylaşacağım ama dünden beri düşündünüz mü siz? Acaba atladığım, unuttuğum bir şey var mı ya da artık ben bunu söyleyeyim dediğim bir konu var mı?
Benim yani şu anda yani öyle bir bilgim de yok, şimdi yok yani. Şeyim olsa, bir bilgim olsa 5 senedir ben yani bu şey ettim, katili yani şey etmem şeydi yani. Yani 5 sene ben niye sustum? Yani bildiğim halde niye ben mesela şey etmedim? Demedim yani. Benim yani bundan yana kardeşimin hakkında, katil hakkında bilgim yok.
Bilgin yok. Çünkü dün Ayşe Hanım o biliyor, o çıkaracak katili dedi.
Ha, bilgim yok. Ya, ama çünkü
Ben o yüzden tekrar bir size sormak istedim.
yok. Yok yani.
Sizin Salih Hanım yok.
Yok.
Peki.
Zaten benim şeyim olsa, bilgim olsa 5 senedir ben niye bekledim?
Bilgim olsa
Yani Kardeşimi gelmiş katil bağın arasına vurmuş gitmiş. Ben niye bekledim? Bilgim olsa.
Ama 5 sene sonra burada bir takım iddialar gündeme geldi.
Ha.
5 senedir konuşulmayan konular konuşuldu biliyorsunuz.
Evet.
Evet. O yüzden ben de Ayşe Hanım'a sorduğum gibi bunu size de sormak zorundayım tekrar.
Evet.
Bir şey söylemek istediğiniz bir konu var mı diye.
Yok.
Şimdi bu cinayet konusunu işlediğimiz...
Asla yani bu konuda yani şeyim yok yani bir bilgim yok. Yok. Bilgim de yok, şeyim yok. Ya, abim şu anda yani Ayşe yani benim üstüme iftira atıyor, yalan söylüyor. Yani bilgim yok.
Şimdi Ayşe ile ilgili konuşurken, daha doğrusu Hacı Veli Taşdöğen cinayetiyle ilgili konuşurken hep Arif ismi karşımıza çıktı.
Evet.
Hem olay yerlerinde karşımıza çıktı, telefonlarla karşımıza çıktı, başka şekilde karşımıza çıktı ve bir türlü çıkıp da konuşmadı da Arif Bey. Hep davetimizi yineledik. Buyurun gelin, buyurun bağlanın, anlatın diye. Ama dün Ayşe Hanım'ın kayınpederi Hacı Veli Taşdöğen'in babasının belgelerle anlattıklarından sonra işin seyri biraz değişti.
Evet.
Çünkü bu süreç Hacı Veli Taşdöğen'in yaşadığı döneme ait bir süreçti. Ortaya konan belge o dönemde yaşanan bir ilişkiyle ilgili belgeydi. Bakın nedir söylemek istedim.
Hacı Veli Taşdöğen cinayetinde gündeme gelen bir iddia akıllara birçok soru işareti getiriyordu.
Bu Arif'in ismi her yerde geçiyor, her yerde geçiyor. Peki niye Arif'le aranda bu kadar aile üyeleri böyle bir bağ kurmaya çalışıyorlar?
Yani Ayşe'nin yani Arif'le biraz daha yakın olması, biraz da şey olması aklıma geliyor.
Arif'le Ayşe'nin arasında mesajlaşma var. Tutuklanmış mı, tutuklandı bir şeyler oldu ifadesinde, avukat şeyinde. Orada bu olay çıktı piyasaya. Söylemiş Ayşe'ye bak eşine söylerim bilmem ne. Hacı Veli ölmeden önce. Ayşe demiş ki ne? Sen benimle mesajlaşmaya mecbursun. Sen benim babamın kim olduğunu biliyor musun? Sana ne yapar demiş.
Ayşe şimdi bilmiyorum bilmiyorum. Senin baban bunun bir namus cinayeti olabileceğini iddia etti. Burada geldi bambaşka bir konu ortaya attı ve bu namus cinayetinin ucunun da Mustafa'ya gidebileceğini iddia etti. Mustafa da diyor ki o cinayet işlendiğinde Arif'i aradı Ayşe ilk ve Arif'le de mesajlaşmaları var daha öncesinde. Arif bana bunu anlattı.
Hacı Veli'nin eşi Ayşe Taşdöğen bu konu hakkındaki tüm iddiaları ısrarla reddetti.
Anladım.
İnci Hanım yalan söylemesin. Ben böyle bir şey yazmadım.
Evet.
Soruyorum işte Ayşe'ye, hayatına kimler girdi, evlendin mi, çocuğun oldu mu, Arif'le neler konuştunuz?
Benim iki tane kızım var.
İki tane.
İkisi de Hacı Veli Taşdöğen'den.
Merak ediyorum, Arif'le sürekli ne konuştun, ne mesajlaştın?
Yani ben eşiyle görüşüyordum Arif'in. Bu da yani söyledim, hiçbir zaman şey yapmadım.
Ben seni Arif'in eşiyle görüştün diye sormuyorum.
Şimdi
Arif'le ne konuştun, ne mesajlaştın?
Görüşmedim. Arif'le görüşmedim.
Ben sana eşin...
Fatma.
Hiçbir şey konuşmadım İnci Hanım.
Şimdi Mustafa
Mesajlaşmadım da.
Ben istihbarata sordum. Bunlar Arif'le ikisi bir mesajlaşmış. Ayşe bu konuda ne diyor dedim ben. Hoşlanıyordum aradım demiş.
Benim kimseden ne hoşlandığım var ne bir şey.
Biliyorsun zaten Ayşe. Sen biliyorsun.
Hiçbir ilişkim, hiçbir şeyim yok. Bana bu şekilde şey yapamazsın.
Telefonlar...
Attığın iftiralar yeter artık.
Hayır, iftira değil bu.
Attığınız iftiralar yeter.
Telefon görüşmelerim var zaten.
Hacı Veli Taşdöğen'in avukatı yaptığı açıklamayla şok etkisi yarattı.
Hacı Veli Taşdöğen'in bu dosyasını takibini yapan avukat Melike Hanım da hatta evet.
Belgede açıkça Ayşe Taşdöğen'in savcılık ifadesinde Arif isimli kişiyle aralarında bir ilişki bulunduğunu kabul ettiği yazılı. Neden inkar ettiği konusunda bizim de birçok soru işaretimiz var.
İnci Hanım bunu ifadede söylediniz.
Buna cevap ver. Şu an kaçmaya çalışıyor galiba yayından ama yalnız bu gidiş neyi işaret eder?
Ya İnci Ertuğrul.
Ayşe Hanım keşke oturup cevap verseydiniz.
Ayşe Taşdöğen bu ilişkiyi neden saklıyor?
Şimdi canlı yayında Denizli'de Fatma Hanım var. Birazdan oraya döneceğim ama arkadaşlarım güzel bir toparlama yapmışlar. Ayşe önce Arif'i hiç aramadığını söyledi. Sonra Arif'i aradığı ortaya çıktı. Arif'le herhangi bir görüşmem geçmişte hiç yoktu dedi. Mustafa Bey bu iddiayı ilk ortaya atan kişiydi. O zaman iddia olarak baktık biz buna. Yani Mustafa Bey dedi ki Arif'le Ayşe mesajlaşıyor, hatta telefonla konuşuyorlardı. Sık sık görüşüyorlardı dedi ve en sonunda avukatı bağlandığında ailenin avukatı böyle bir belge olduğunu, o belgede de Ayşe'nin kendi ağzından bizim aramızda bir ilişki vardı Arif'le diye kabul ettiğini söyledi ve yoğun telefon görüşmeleri olduğunu da geçmişte belirtti. Şimdi Salih Hanım, Denizli'ye dönmeden şurada bir yazdığım bir şey var benim, böyle konuyu özetlemeye çalıştığım küçük. 9 Haziran'da birinci saldırı gerçekleşiyor ya.
Evet.
Hacı Veli Taşdöğen bağda o sırada ve yanında Suat var arkadaşı ve ilk Arif'i arıyorlar.
Evet. Evet.
Arif'i arıyorlar gel diye. Arif diyor ki hava sıcak, güneş çarpar başım ağrır gelemem diyor.
Evet.
Sonra ama geliyor sonradan oraya, değil mi?
Geldi.
Sen ne gördün orada, o gün ne oldu bize bir anlatsana.
Suat'la Arif'i gördüm.
Suatlar ne yapıyorlardı?
Dinleniyorlardı.
Böyle duruyorlardı.
Evet. Bir tarlanın yani dönek başında sıranın orta yerine değil, kenarda dinleniyorlardı.
Evet. Hacı Veli ne durumdaydı?
Onları görmedim. Onlara ben arkadan
Hacı Veli yoktu ha.
Hı hı.
koşup girişemediğim için artık Hasan eşim, Ayşe götürmüşler.
Evet. Alıp götürmüşlerdi hastaneye.
Hı.
Ben arkadan vardığım için, göremediğim için bağın arasından geldim. Geldiğim için o kenarda dinleniyorlardı.
Sen oradayken haberi aldın. Kardeşinin yanına gittin Hasan Bey. Birinci saldırıda.
Evet. Evet gittim.
Sen ne gördün olay yerinde? Kim vardı sen gittiğinde?
Benim gittiğimde Hacı Veli'nin çorasından şey akıyordu. Kan akıyordu.
Kan akıyordu. Birinci saldırıdan bahsediyoruz. Evet.
Ondan sonra biraz daha şeye çıktık, yukarı çıktık. Şey geldi, Yaşar geldi, amcaoğlu geldi, Peyco'yla geldi.
Evet.
Onu hemen kan fazla akmasın diye onun arkasına bindirdik, doğru eve gitti.
Evet.
Ona ben de hızlı koşmayla gittim ve şeyden endirdik, Peugeot'dan endirdik, Hacı Veli'nin arabasına bindirdik.
Yani
Buldan'a hastaneye götürdük.
Hastane. Yani siz o Suat'ı gördünüz mü orada gittiğinizde?
5 dakika geç
Suat'ı gördünüz mü bağda?
gördüm.
Ne yapıyordu Suat Bey?
Suat Bey orada şey diyordu yani kendi yalnız orada bekliyordu.
Bekliyordu.
Bekliyordu ama şey yapmadım ben, görmedim. Arif'i görmedim.
Arif Bey'i görmediniz.
Neden? Çünkü hızlı böyle şey vuruldu diyerekten, Hacı Veli vuruldu diyerekten ben tabii hızlı koştum. Benim hanım tabii yavaş koştuğu için ben yani hızlı şekilde Hacı Veli'ye
Yetişemedim bunlara.
Alıp götürdünüz. Arif ondan daha sonra geldi oraya. Ama olay yerine geldi ama hastaneye ne zaman geldi mesela?
Arif sabahleyin Hacı Veli hastanedeyken Hacı Veli hastane önlerinde Arif hiç ben yani görmedim.
Şöyle
Hastaneye gelmedi.
Evet, ölüm şeysini alasıydık biz görmedik orada onu.
bir ekleme yapabilir miyim? Şimdi Arif'i
Şey
Ölüm haberini alasıydık biz Arif'i orada
Şimdi
Yok, birinci saldırıyı bahsediyor.
görmedik hastanenin önünde. Evet.
aklıma geldi. Şimdi aklıma geldi. İlk şeyde saldırıda Arif Buldan'daki hastaneye gelmedi. Buldan'daki doktor 4 tane saçmayı ben dedi çıkarmam zor dedi. Biz bu Hacı Veli aldık dedi. Denizli Server Gazi Hastanesi'ne getirdik.
Götürdünüz.
Server Gazi Hastanesi'ne Arif geldi. Arif ondan sonra olan kardeşi geldi.
Ahmet mi?
Metin.
Arif'in kardeşi.
Metin geldi ve Arif'in bu babası geldi.
Üçü birlikte.
Artı bizim arabayla kendi taksimizle gittiler.
Üçü benim araba evde kaldı.
He.
Yani onların arabası olduğu halde benim arabaya binmişler, hastaneye gelmişler.
Arif kardeşi ve babası gelmiş hocam.
Evet.
Ama Arif Songül Hanım'ın ilk beyanlarında vardı bu yayının ilk günlerinde şey demişti. Hacı Veli Arif'i aradığında uzaktayım, gelemem demiş.
Hı hı.
Fakat siz Arif'i orada görmüş.
Hemen gelmiş.
Hayır, bağın yanında gördüğünüzü söylemiştiniz. Yani Arif aslında oradaymış ama uzakta olduğunu söylemiş.
O orasını görmedim. Suat'ın ikisini dinleyerek olduğunu aldım.
Ama oradaydı yani olayın olduğu saatlerde Arif oradaydı, o bölgedeydi. Doğru mu? Birinci olaydan bahsediyorum. Siz gördünüz onu.
Mutlaka ben orada gördüğüm için
Gördünüz ama Arif telefonda ne diyor? Ben uzaktayım, gelemem diyor.
Evet. Siz eşinizle birlikte koştunuz olay yerine.
evet koştum artık buna yetişemedim.
Diyor ki ben daha hızlı koştum, gittim, Arif yoktu.
Ama arkadan görmüş onu.
Ama arkadan demek ki yakın bir yerdeymiş aslında.
Ve ben tabii Hacı Veli vuruldu diyerek tabii kardeşim olduğu söyledi. Biraz daha hızlı koştum. Tabii hanım benden biraz daha yavaş geldiği için biz Hacı Veli'yi Java'ya bindirdik.
Koşup yetişemedim yani bunlara.
Oradan eve alıp gittik.
Evet.
Evden Hacı Veli'nin arabasına bindirdik. Buldan'ı hastaneye götürdük.
Tamam.
Acilde
Oraya gelmedi ama öbür hastaneye babası ve kardeşiyle birlikte geldiler diyor Hasan Bey. Şimdi dönelim Denizli'ye.
evet.
Fatma Hanım orada, yani Hasan Bey'in ve Hacı Veli Taşdöğen'in kız kardeşi Fatma Hanım. Canlı yayınımızda Murat'ın yanında. Merhabalar Fatma Hanım.
Merhaba İnci Hanım, kolay gelsin, iyi yayınlar.
Çok çok teşekkür ederim. Fatma Hanım, siz ilk konuştuğumuz andan itibaren hep Ayşe'ye bazı sorular sordunuz.
İşte o sorulardan biri aslında işte kardeşinizle evliliği, kendi başka bir takım konularla ilgiliydi ve suçladınız da onu aslında.
Evet.
Biz bunları hep iddia iddia olarak zaten yer verdik ama sonra babanızın işte o belgeyle ilgili yaptığı açıklama, avukatının konuşmasından sonra aslında sizin iddialarınızın Ayşe tarafından da Arif'le bir ilişkisi olduğunu kabul edildiğini öğrenmiş olduk. Siz bunu biliyor muydunuz daha önceden?
Evet.
Yani nereden öğrenmiştiniz bunu?
Ben bilmiyordum. Ben de sizinle beraber sizin ekrandan duydum, öğrendim.
Evet. Hayır, daha öncesinde siz hep Arif'le ilişkin ne diye açıkladınız dedim.
Daha
Onu söylüyorum.
öncesinden mesajlaştığını, telefonla görüştüğünü böyle bize gelenler söylemişti. Jandarmadan.
Daha önceden bunu siz duymuştunuz, öğrenmiştiniz ve buna dayanarak peki
Evet, duymuştum.
siz buna dayanarak mı o DNA testinde ısrar ettiniz hep?
DNA testinde buna dayanarak ve yani şüphelendim. Bunu da istemeye hakkım var. Kaç tane çocuğu var kardeşimin merak ettim. Bu da açıklanmayacak bir şey değil.
Hı hı.
DNA sonucunda öğrenmek istiyorum. Herkes bilsin.
Ama Ayşe Hanım önce bunu kabul ediyordu, sonra şimdi mezarın açılmasında ısrar ediyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Babaanneyle dededen oluyorsa babaanneyle dededen olsun. Neden mezarın açılmasını istiyor ki? O 2 senede çıkacak diye vakit mi kazanmak istiyor?
Neden olabilir sizce? Vakit kazanmak istiyor olabilir diyorsunuz.
Evet.
Peki bu mesajlaşma ve telefonlaşma ile ilgili işte bunları gelenler söylemişti dediniz, bir de şüphelendim dediniz. Başka bir takım duyduğunuz bir şeyler var mıydı? Küçük yerlerde malum konuşmalarda çok olur. Hacı Veli Taşdöğen hayattayken bir şey duymuş mu?
Başka işte bunları...
Hı hı.
Hayır, kardeşim hayattayken hiçbir şey duymadım. Ama kardeşim öldüğü anda mesajla, telefonla hep böyle konuşulmaya başladı. Ama kardeşim ölmeden hiçbir şey duymadım.
Peki Ayşe Hanım bize canlı yayında dedi ki ben bunu 5 yıldır işte anlatmıyorum ama Arif bana işte Mustafa, sizin kuzeniniz Mustafa'nın işte evinden işte Hacı Veli'nin çıktığını gördüler. Yani Özlem'le işte bir yakınlığı olabilir. Bu nedenle de başına bir şey gelebilir demişti diyor. Bu iddiayı niye ortaya attı sizce?
Evet.
Yayın.
Kardeşimin oraya girdiğini bir Arif mi görüyor? İki metre ötede kaynanam, kayınbabam var zaten. Öbür tarafta Arif'in ailesi, annesi, babası, karısı, yengesi var. Onlar görmüyor da neden Arif görüyor?
Ayşe'nin bunu anlatmaktaki amacı ne sizce?
Her kapıyı Arif açıyor, her kapıyı... Bilmem ki ne geçecek eline, her kapıyı Arif açıyor, her kapıyı Arif açıyor.
Peki bu
Ne geçmiş aralarında bu kadar Arif Arif dedirecek kadar ki bilmiyorum.
yani Özlem'le Mustafa'nın isimlerini vermesi, işte Hacı Veli'nin Özlem'le bir ilişkisi vardı iddiasını dile getirmesindeki amacı ne sizce Ayşe Hanım'ın? Niye böyle bir şey yapıyor?
Bilmiyorum ki ne olduğunu. Suçlama atıyor işte insanlara.
Ve babası da bunu söyledi. Yaşar Bey dedi ki bu işte tırnak içinde bir namus cinayetidir ve Hacı Veli Taşdöğen'in ailesi de biliyor gerçekte kim yaptı bu işi, onlar saklıyor dedi.
Evet. 10 gündür namus diye konuşuyorlar. Kimin namuslu olduğu meydana çıkıyor artık.
Böyle demeyelim lütfen, rica ediyorum, böyle de konuşmayalım. İşte. Böyle konuşmayalım ama
Demeyelim ama işte onlar ölmüş kardeşimin arkasından çok konuştular ama. Tabii kardeşim yok arkasında, önünde.
bu arada şunu da belirtelim. Özlem Hanım ve Mustafa Bey'in ismini söylüyorum. İkisi de canlı yayında çıktı bu konuda açıklamalarını yaptılar. Böyle bir şey olmadığını söylediler. Açık açık röportajlarını verdiler.
Evet, evet.
Şu ana kadar
Öyle bir şey asla bir şey yok.
suskun kalan tek kişi Arif Bey. Sizce Arif Bey niye konuşmuyor Fatma Hanım?
Evet. Bilmem ki neden konuşmuyor. Çıksın o da konuşsun. Herkes gibi bizler bağlanıyoruz, konuşuyoruz. O da savunsun hakkını, o da konuşsun. Niye konuşmuyor?
Hı hı. Dün yine canlı yayında Ayşe Hanım dedi ki yanlış yerde dedi dolaşıyorsunuz, beni suçluyorsunuz ama asla suçlamak değil, bir kere daha söylemek istiyorum bunu. İfadelerdeki çelişkiler nedeniyle tekrar bazı şeyleri sormak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Oradaki Hasan Bey dedi, Hasan abim biliyor aslında neyin ne olduğunu ve o dedi ki dedi işte aile bizim emeğimizi ekmeğimizi yedi bu katiller, Hasan abim saklıyor dedi.
Evet.
Bununla ilgili nedir yani, ne demek istiyor?
Ayşe Hanım zaten...
Evet.
Ayşe zaten buradan köyden kaçarken de bizim sorularımıza cevap vermediği için gitti. Şimdi ekran önünde de sorulan sorulara cevap veremedi. Canlı yayından öyle kaçıyor, ekrandan öyle kaçıyor. Kaçmasın. Neden kaçıyor ki? Söylesin doğru doğru.
Hasan Bey'le ilgili bir şey mi bilip bunu söylüyor gerçekten yoksa
Hayır, hayır. Bizden bir şey yok. Her şeyi bilen Ayşe.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor ablam. Ablam yani şu anda şey söylüyor.
Her şeyi bilen Ayşe.
Ha, yani her şey yani bilen.
Ben öyle kimseyi koruyup şey yapmıyorum.
Ha. Ha. Yani ben yani 5 sene yani neye bekledim yani. Şu anda yani her
birini koruyor olabilir misiniz aile içinden birini?
Ben bilseydim
Hayır,
asla.
zaten 5 sene susmazdım.
hayır, hiç kimseyi koruyamıyorum.
Ha, asla yani.
Efendim Fatma Hanım?
Ben de korumuyorum kimseyi. Ben de
Ha, evet.
Hiç kimseyi korumuyorum yani.
korumuyorum kimseyi. Kimse çeksin cezasını.
Ayşe koruyor
Ha, işte.
Ayşe ise Ayşe çeksin.
mu?
Arif ise Arif çeksin.
Ayşe koruyor mu sence? Ayşe birini koruyor mu sence Fatma?
Ayşe koruyor birini ama kimi koruyor bilemiyorum. Ayşe koruyor. Biliyor ve koruyor. Her şeyi bilen Ayşe zaten.
Sence korkuyor mu, koruyor mu?
Korkuyor ve koruyor.
Çünkü ben Ayşe'ye dün şey söyledim.
İkisi bir.
Eğer ki bu cinayetin sebebi senin eski hataların değilse konuş. Ama konuşmadı. Yani sence koruyor mu, korkuyor mu?
Evet.
İkisini de söylüyor.
Peki.
Koruyor ve korkuyor.
Hem koruyor hem korkuyor.
Evet.
Peki.
İkisini de yapıyor Ayşe.
Yapıyor.
Şimdi Ayşe Hanım'la ilgili niye bu kadar çok soru soruyoruz? Çünkü söylediği ifadeler arasında, söyledikleri arasında büyük çelişkiler var, tutarsızlıklar var ve bunlar bizim dikkatimizi çekiyor.
Evet. Hep evet. Evet.
Söyle Fatma, bir şey söyleyeceksen. Evet.
Hep çelişkili çelişkili ifade veriyor zaten Ayşe Hanım. Sürekli gerçeklerden kaçıyor. Cevap veremiyor sorulara.
Evet. Yayında bakın Ayşe Hanım'ın söyledikleri içerisinde şöyle kısa bir özet yaptık. Bizim dikkatimizi çeken başlıklar neler? Hem olay günü, olay anı, öncesi ve sonrası ile ilgili anlattıklarında birbiriyle örtüşmeyen noktalar var.
Hacı Veli Taşdöğen'in eşi Ayşe Taşdöğen bu zamana kadarki yayınlarımızda birçok çelişkili açıklamada bulundu. Ayşe'nin tüfek sesini duymaması.
Yandım anamı duydunuz da tüfek sesini duymadınız.
Ateş etmeyi mi?
Ama tüfek sesi olarak duymadım.
Çok patladı yani.
Yani çat, kablo, hani elektrik çarptı gibi.
Tüfek sesi duymadığınızda emin misiniz? İki ayrı atış yapıldı kesin çünkü.
İki ayrı atış.
Kesin yani o en az
Bir de tek dediler
Hadi
iki ayrı atış.
o Denizli'ye
birinciyi duymadın, ikinciyi de mi duymadın?
Duymadım İnci Hanım.
denizde tek dediler, buradan girmiş.
Ben o an zaten arabanın
9
Yok, ben
önüne indim
saçma dedi.
inceledim raporu yani ilk otopsi raporudur o.
bağırmaktan, yani eşime bağırmaktan.
İlk.
Ne söylediği hakkında aileyle çelişmesi.
Abi Haci Veli vuruldu dedi.
Vuruldu mu?
Bir dakika bir şeyi.
Kim dedi telefonda vuruldu?
Ayşe.
Vuruldu mu ne oldu dedi. Ben de vuruldu mu ne oldu bilmiyorum dedim.
Bir saniye, bir saniye. Bu önce ne dedi?
Abi yetiş dedim yani.
Yetiş, Haci Veli vuruldu dedi.
Vuruldu diye aramadım İnci Hanım. Telefonu açtım, yengemin sesini bile almadım önce ben.
İkisi de.
Abim açtı sandım, abi yetiş bize bir şey oldu kuyunun başında dedim.
İlk kimi aradığı hakkında farklı ifadeler vermesi.
Veli'nin vurulduğu gün ilk önce Ayşe Arif'i arıyor. Yani şüphe.
Ben Arif'i aramadım, seni aradım abi. Şey oldu diye aradım, yardım edin diye.
O gün hiç Arif'le konuştun mu?
Tekrar abimi aradım.
Abinden sonra niye Arif'i aradın?
Tekrar abimi aradım. Ya ayakta olabilecek, o an için ayakta olabilecek başka insan aklıma gelmiyor.
Hasan Bey'in de iddiası bu ki sen önce Arif'i aramışsın.
Evet.
İnci Hanım aradım tamam ama bak yardım için aradım.
Kocam vurulduğunda ilk Arif'i aradığını kabul ettin az önce. Bu ana kadar inkar etmiştin bunu.
Neden Arif'i aradığı hakkında iki ayrı ifade vermesi.
Onunla şey yaptım.
Akşam sen Arif'le mi konuştun düğünden?
Hayır, eşiyle konuştum.
İyi de ikisinin ayrı telefonu varsa su başında...
Eşi ondan aradı. Yani Elif eşinden aradı.
Sen dönüp aradığında yine Arif'i mi aradın? Arif'in telefonu.
Sabah olay olunca artık o numara birden yani gözümün önüne gelince aradım. Başka bir şeysi yok.
Bak şimdi yine iki farklı şey söylüyorsun. O gün Arif suyu açmaya geldiği için, yakında olduğu için Arif'i aradım dedin.
Tamam işte yardım edecek diye.
Şimdi de numara gözümün önüne geldiği için Arif'i aradım diyorsun.
Yardım edecek.
Olay yerindeki tencere hakkında kafa karıştırdı.
Tencere falan çıkarmadık arabadan. Arabanın ön tarafındaydı tencereler.
Yalan söyleme Ayşe.
Araçta tencerede hiçbir şey yoktu. Yemek yoktu daha doğrusu. Ayşe bu konuda çok yalan söylüyor. Ayşe yalan söyleme dayım.
Ben köyden gelirken kayınvalide elime verdi tencereyi getirdim. 15 gün sonra evime gelirken kayınvalide tencerenin boşunu bana verdi, al götür tencereni diye.
Su vanasının kapağı hakkında tutarsız olması.
O tencere fotoğrafına bakarken bir başka şey dikkatimizi çekti. Ayşe Hanım'ın bize hep olay anını anlatırken Hacı Veli işte iki kapağı böyle açtı. Yandım anam dedi. Ben onu duydum, elektrik çarptı sandım. Öyle indim arabanın önünde dondum kaldım dedi. Oysa ki kapak kırık ve yerde, hiç bundan bahsetmedim.
Ayşe Taşdöğen bildiklerini saklıyor mu?
Şimdi Arif'le arasında bir ilişki oldu, ima edildi, bununla suçlandı dedik, iddia dedik.
Saklıyor.
Sonra belge ortaya çıkınca Ayşe'nin bunu kendisinin ifade ettiğini anladık. Telefon görüşmesinin sanıldığı gibi böyle bir kere eşiyle değil, Arif'le çok daha yoğun biçimde olduğu yine ortaya çıktı. Söyledikleri içerisindeki işte birkaç başlığı gördünüz, farklı farklı olduğu ortaya çıktı. Böyle olunca aklımıza birkaç başlık geliyor. Şimdi Ayşe acaba orada ateş eden kişiyi gördü mü? Ayşe oraya giderken arabada bir başka kişi daha var mıydı eşiyle birlikte?
Bravo.
Yalnızlar mıydı? Ya da arabada bir başka kişi daha, üçüncü kişi onların yanında var mıydı? Ya da Ayşe ve kocası oraya gidip orada biriyle mi buluştular? Ya da gittiler biriyle karşılaştılar. Şimdi bizim tabii bilmediğimiz çok başlık var bu dosyayla ilgili gizlilik kararı olduğu için ama orada en az iki el ateş edildiğini biliyoruz ama maktulde bir başka yara var mı, bir şey var mı bunu bilmediğim için bunlar zaten gizli yürütülen bir soruşturma olduğu için bizim elimiz kolumuz bağlı ilerliyoruz ama bütün bu parçalarla birleştiğinde eminim ki jandarma bizden çok daha büyük bir fotoğrafı görüyor şu anda.
Tabii.
Hayır, şimdi olay yeri inceleme bulguları somut bilimsel kanıttır. Yani orada yapılan bir çalışma.
O tencere ve kapak fotoğrafını buraya verelim mi arkadaşlar tekrar?
Olay yeri inceleme bulgularıyla Ayşe Hanım'ın söyledikleri tamamen çeliştiğine göre artık alınıp çok ciddi bir şekilde sorgulanması gerekir. Bundan sonrası adli makamların bu sorgulamayı yapması gerekir diye düşünüyorum.
Tabii tekrardan yeni bir soru.
Ben ya bu çelişkiler neden? Anlatın diye.
Tabii şu an mesela bizim yayınımızdan sonra ortaya çıkan birçok çelişki, bu çelişkilerin giderilmesi açısından bence Ayşe'nin tekrardan ifadeye çağrılması gerekir. Ben bir de savcılık makam
Hocam bir de bu çelişkiler aslında eldeki delillere yorumlanmasını da değiştirir değil mi?
kesinlikle değiştirecek.
Tabii, tabii,
Yorumlara bakışı da, yani
Bir de ben
tabii, tabii.
onun bakışı da değiştirir.
savcılık makamından şöyle bir ricada bulunmak istiyorum. Yani bu soruşturmayı yürüten jandarma komutanımız, savcımız. Şimdi Ayşe diyor ki yani ben silah sesini duymadım.
Ayşe diyor ki ben görmedim, dondum kaldım orada. Şimdi içinde hocamız daha iyi bilir, bir psikiyatr bilirkişisinin de olduğu bir hekim heyeti böyle bir olay anında bu silah sesini bir trafo patlaması sesi gibi duyup duyamayacağı, böyle bir durumda kişinin o yerde donup kalıp eşine müdahale edip edemeyeceği noktasında bir
Hı hı. Hı hı. Ama telefon açabilir mi sormuştum.
Yok, şimdi bu konuda
bilirkişi raporu, bir heyetin bence böyle bir rapor aldırılması gerekir.
rapor verilemez. Yani tıbben, hani bizim terminolojimiz şu, tıbben tefriki mümkün değil bu
Hı hı.
Ama yorumlanması gerekir hocam.
durumun. Ayrı psikiyatrik inceleme yapılır.
Bir psikiyatr
O farklı ama burada yapılabilecek çok daha somut bir şey var. Halep oradaysa Haşim burada durumu keşif yapılır, tüfek alınır, 5 metrede atılır, 10 metrede atılır, 30
zaten
Belki de
metrede, 40
tabii.
yapılmıştır, bilemiyoruz tabii hocam, belki de yapılmıştır, bunu da bilemiyoruz ama <laughs>
metrede nereden duyuluyor bu? Bu kadar.
Tabii.
şimdi o tencere, aynı tencere Ayşe'nin evinde var, olay anında orada, kapağı böyle aç dedi, kapak kırık yerde. Bütün bunları niye tekrarlıyoruz? Bunların hepsinin sonunda kafamızda genel sorular şunlar. Hani deminki gibi ihtimaller yürütebiliriz. Orada biri mi vardı, iki kişi mi vardı, kavga mı etti, sonra mı geldi, önceden mi bekledi, arabada mıydı gibi ihtimalleri otursak çokça çoğaltırız, herkesin tahmini olur. Ama herkesin kafasındaki eminim genel sorular şunlar. Ayşe birini mi koruyor sizin dediğiniz? Birinden mi korkuyor? Ve olayı ortaya koyduğu burada işte 5 yıl sonra açıklıyorum dediği iddialarla, işte Mustafa'nın eşiyle kocasının ilişkisi gibi ya da başka bir şeylerle bir kişiden uzaklaştırmaya mı çalışıyor?
Hı hı. Tabii.
Bunun alt başlığına da inersek o zaman Ayşe kimi koruyabilir?
Evet.
Bu kadar kendini de ortaya atıp feda edecek biçimde bir kadın kimi koruyabilir?
Hı hı.
Kimin için bunu yapabilir? Bir de özel ilişkisini anlatıyor adamla. Kendi kabul ediyor bunu.
Evet, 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 evet.
Onu korursa bunu niye söylüyor?
Tabii.
İkincisi, acaba başka birini mi korumaya çalışıyor? Üçüncüsü, birinden korkuyor mu gerçekten?
Tabii.
Korktuğu için böyle yalpalamalar mı gösteriyor?
Bir de siz biraz önce çok önemli bir şey söylediniz. Acaba Hacı Veli katiliyle birlikte mi oraya geldi? Arabada başka biri var mıydı? Çok önemli bir şey söylediniz. Bence onun da araştırılması gerekir. Acaba Hacı Veli katiliyle birlikte mi oraya geldi?
Birlikte mi geldi? Tanıdığı biri miydi ve birlikte mi gittiler?
Tanıdığı biri miydi?
Ve hocamın tahmini zaten atışın yüz yüze yapıldığı yönünde, aslında katilini de görmüş oluyor.
Tabii.
Ve ben Ayşe Hanım'a hep doğruları söyle diye yayına geldi. İlk günden beri bunu söyledim. Bana benim üstüme geliyorsunuz, beni suçluyorsunuz. Kimseyi suçlamıyorum Ayşe Hanım ama siz bir kere A, bir kere B, bir kere C derseniz ben en baştan aynı soruları bir daha sormak zorunda kalıyorum. Tekrar tekrar sormak zorunda kalıyorum gerçeği bulana kadar. Dün kendi ağzınızla açıkladığınız bir konu ki hiçbir kadın çıkıp ben evliyken bir adamla ilişkim vardı demez. Bunu kendiniz açıkladıktan sonra neden yayını bırakıp gittiniz? Artık burada daha büyük bir merak oluşmaya başlıyor herkesin kafasında.
Evet.
Evet.
Bir de farklı, sürekli aynı soruları soruyoruz ama her seferinde farklı cevap alıyoruz. Sorun bu.
Hı hı.
Yani bizim sorumuzda değil, <laughs> karşı tarafın cevabında sorun var.
Tabii.
Kesinlikle öyle. Biz tekrar tekrar sadece sormak durumunda.
Yanıtlar da o yalanlar da gizli bence hocam.
Bu arada Arif Bey'e hep çağrı yaptık, çağrı yaptık. Gelsin yayına, telefona gelsin, canlı bağlantıya gelsin. Bunların hiçbirini kabul etmedi. Avukatını bugün biz canlı yayına alacaktık. Kendisi o şekilde avukatım konuşsun dedi. Tamam ama bugün telefonlarla ilgili, bağlantıyla ilgili işte görüyorsunuz. A, geldi mi? Az önce kesilmişti canlı bağlantı. Ciddi bir problem yaşadığımız için o bağlantıyı planladığımız saatte gerçekleştiremedik. Ama yarın Arif Bey'in avukatı Safiye Hanım canlı yayında olacak. Onun anlatacakları da çok önemli. Biz onların da söz hakkını kullanmasını istiyoruz. Ve ben yine Arif Bey'e seslenmek istiyorum. Buyurun, ne söyleyecekseniz size programımız açık. Her zaman konuşabilirsiniz. Hatta Arif Bey konusu eşini de ilgilendirdiği için Arif Bey'in eşi de bağlansın, konuşsun. Lütfen, bu konu sizi de çok ilgilendiriyor bir kadın olarak. Sizin de söylemek istedikleriniz varsa buyurun gelin. Arkadaşlarım orada. Murat hemen gelsin yanınıza, sizinle bir röportaj yapsın.
Evet.
Yani iddialar ayrı, belgelerle konuşma durumu ayrı bir programdı.
Kesinlikle. Ya çünkü
Buyurun hocam.
tabii cevap hakkı doğan bir sürü şey de yani konuda konuşuldu. Yani bence çıkıp konuşmasında bir mahsur yok Arif Bey'in, eşini bilemem ama yani gerçekten uzaktan yakından bir ilgisi yoksa insanın bu yayına çıkıp da bir takım bilgileri aktarmasının veyahut da kendisiyle ilgili bir takım bilgileri vermesinin ne zarar olabilir ki yani? Doğru mu?
Bir de en yakın arkadaşının katil ya da katillerinin bulunmasını sağlayacak.
Tabii, tabii, tabii.
Hiç burada tam tersi gönüllü olarak gelip konuşması gerekir.